Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Şimdi de John Deere standına geldik. John Deere'nin yeni modeli çıktı. Bu 6120M modeli arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil devimiz. Minimum 120 beygir, maksimum 140 beygire kadar gücüne çıkan traktörümüz. Yukarı geçtiğimiz zaman aydınlatmalarımız var. 4 tane gerçekten muazzam bir aydınlatma sağlamış bizlere. Sağ sol sinyaller. Bu da çevre dostu bir traktör. Yaklaşık 180 litre mazot dizel alıyor. 20 litre de AdBlue alıyor arkadaşlar. Traktörümüzün farları, ön farları gördüğünüz gibi, kaput tasarımı, ızgara sistemler gerçekten güzel. Önünde yaklaşık 500 kilogram ağırlığına sahip traktörümüz. Ve traktörümüzde ön TLS sistemi var. Gerçekten bize konfor alıyor. Tekerleklerin geldiğimiz zaman Mitas marka kullanmış John Deere. O 380 35 liraya 24 tekerlek numaramız. Burada alet çantamız var. Arka lastiklerimiz yine Mitas AC85 modeli. Arkaya geçtiğimiz zaman değerli dostlar yaklaşık 4000 kilogram kaldırma kapasitesine sahip John Deere 6120. 8 tane hidrolik çıkışımız var. Otomatik orta kol, yani hidrolik orta kol, gerçekten bu çok güzel bir sunum. Bu dana göz yine hidrolik kollarımız. Normal çekimimiz, kuyruk milimiz. Burada arkadaşlar bu pratik kullanım gerçekten traktöre işte binmeden aşağı yukarı işimizi yapıyoruz. Orta kolunu yine buradan indirip yani işini çekip çıkartabiliyoruz. Bu da gerçekten güzel. Burada da kuyruk milini durdurup çalıştırabiliyoruz. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Üst tarafta 4 tane aydınlatmamız var, SGC'miz var gördüğünüz gibi. Başka arkadaşlar şey atladık, kusura bakmayın. Kabin süspansiyonu atladık. Ön TR'si ve kabin süspansiyonu bak gerçekten güzel yaylanıyor. Şu an bir abimiz bindi, oturduğu halde ne kadar güzel yaylanması ve konforunu görebiliyoruz. Burada da yine atlamışız, kusura bakmayın. Elektrik soketimiz var. Bu da diğer ekipmanlar elektrik ihtiyacını karşılayabilmek için güzel bir sunum. Şimdi arkadaşlar inşallah dışında anlatmadığımız bir şey kalmamıştı. Şimdi traktörümüzün kabine geçerek orada tamamlamak üzere. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi John Deere 6120M'in kabinine geldik. İlk önce gördüğümüz John Deere'nin klasik shuttle'ı. Bu arkadaşlar mesela bu kalmıyor. Elektrik bir şekilde bitirip bırakıyor kendini. Gerçekten çok güzel de kullanışlı olmuş. Burada sağ sol sinyaller, uzun kısa farları ayarlayabiliyoruz. Kornamız burada. Burada çizgimizi çalıştırabiliyoruz. Burada ana lambalarımızı açıp kapatabiliyoruz. Sağ tarafa geldiğimiz zaman gerçekten güzel bir kokpit, güzel bir şey yapmışlar John Deere Almanlar. Müthiş gerçekten. Burada arkadaşlar traktörümüzün birçok şeyini kontrol edebiliyoruz. Otomatik çekerlerimiz, numara çekerlerimiz, otomatik diferansiyel, otomatik diferansiyel çekerlerimiz, klima ayarlarımız, ekrandan okey dediklerimiz şey, birçok özellik burada. Lambalarımız var. Kuyruk milini aktif edebiliyoruz, çıkarabiliyoruz. Tepe lambalarımız, çalışma lambalarımız. Burada ise hidrolik çıkışlarının elektrik ikisini buraya ayırmışlar.
Buraya ikisini de buraya konsola koymuşlar. Gerçekten güzel, kullanışlı olmuş. Burası hidrolik kollarını indirip kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel. Otomatik vites 24 ileri 24 geri vites seçeneğine sahip full paket. Gerçekten güzel. Buraya aldığımız zaman traktörümüz otomatik konuma geçiyor. Yani gaza bastıkça kendisi artıyor arkadaşlar. Sol tarafa geçtiğimiz zaman güzel bir hostes koltuğu karşılıyor bizleri. Burası gözümüz var. Bir şeyler sıkıştırmak için lastik koymuşlar. El frenimiz. Burada arkadaşlar el gazımız var. Gerçekten güzel. Auto, bu auto yani otomatik dönüşler, dümenleme sistemi alırsak o yönler bize gerçekten güzel şeyler karşılıyor. Burada aşağı yukarı buradan hidrolik kollarını indirip kaldırabiliyoruz. Burada derecesini ayarlayabiliyoruz. Mesela bu derecesini ayarladık. Buradan da basıp indirip kaldırabiliyoruz. Yani ayarladığımız derecede duruyor. Burada da kuyruk çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı olmuş. Kusura bakmayın biraz atlamalı anlatıyorum. Kusura bakmayın. Yukarı geçtiğimiz zaman da radyomuz var. Radyo teybimiz var. Şimdi ekranımız var arkadaşlar. Güzel bir ekran. Gerçekten güzel bir ekran. Şimdi traktörümüzün ekranını açalım ve bitirelim videomuzu. Burada da pardon, bunu da atladık. Burada sıkışları var ve şarj etme şeylerimiz var. Şarj edebiliyor. Gerçekten güzel bir olanak sağlamış bize John Deere 6120. Evet. Şimdi koltuğumuzu açarak ekranı görelim. Gerçekten traktör muazzam arkadaşlar. Yani gerçekten güzel yapmışlar. Şöyle arkadaşlar buradan bilgisayarda kontrol edebiliyoruz. Gerçekten güzel arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Genç Tarım kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. İnşallah güzel videolarla sizlerle birlikte olacağız.